İdris peygamber, İslam inancına göre önemli bir peygamberdir ve Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerden biridir. İşte İdris peygamberin bazı özellikleri. Peygamberlik ve nitelikler. Kur'an'da sıdduk, doğruluktan ayrılmayan ve nebi peygamber olarak nitelendirilir. Sabırlı, doğruya ulaştırılmış ve seçkin kılınmış bir peygamberdir. Yüce bir mevkiye yükseltilmiştir. Allah'ın rahmetine kavuşmuş ve iyilerden biridir. İlmi ve becerileri. Kalemle ilk yazı yazan, elbise diken, hesap ve yıldız ilmiyle meşgul olan ilk insan olduğuna inanılır. Ona 30 sahife indirildiği belirtilir. Fiziksel özellikleri. Rivayetlere göre, uzun boylu, beyaz tenli, geniş göğüslü, iri karınlı, iri kemikli, vücudu hafif kıllı, gür saçlı, ince sesli, yumuşak sözlü, kısa adımlı bir peygamberdi. Göğe yükselişi. Bazı İslam alimlerine göre, İdris peygamber ölmemiş ve göğe yükseltilmiştir. İslam mitolojisine göre dördüncü kat gökte yaşamaya devam etmektedir. Dönemi ve görevi. Fesatlık, adaletsizlik ve yolsuzluğun arttığı bir dönemde peygamber olarak gönderilmiştir. İnsanları Allah'ın yoluna davet etmiş ve onlara doğru yolu göstermiştir.